Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir Aykut Küçük videosuyla daha karşınızdayız. Abi bugün böyle daha çok bir sürüşten ziyade bir mod tanıtımı tarzı bir video çekeceğim. Yani Euro Truck Simulator iki oynuyorsanız eğer hayatınızın inanıyorum bir noktasında şu mod var mıdır diye bir araştırmışsınızdır abi. Şu direksiyonun üstüne el koyabiliyor muyuz diye araştırma kesinlikle yapmışsınızdır. En sonunda bu beklenen mod çıktı çünkü ben daha önceleri araştırdım abi. Ee, bugün yine sürüş yapacağız. Yaklaşık şöyle bir on on beş dakikalık bir mesafe kaldı buradan. Patatesimiz, soğanımız var. Aracımız Scania R beş yüz Turkish Style. Arkadaşlar eğer bu direksiyonda el modunun kurulum videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen şöyle bir videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, sizin görüşleriniz benim için gerçekten önemli. Hani bu modu isterseniz istemezseniz orası tabii ki ayrı bir muhabbet ama şöyle bir videoyu beğenip eğer yorumlarda belirtirseniz gerçekten ilgi gösterdiğinizi anlarım ve sizler için hani bu modun kurulum videosunu zevkle çekerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani birçok birçok insan için çok basit bir mod gibi gözükebilir ama tabii ki oyunun seyir zevkini, eğlencesini değiştirebilecek bir mod kesinlikle benim düşüncem. Ee, aracımızda yine efsane bir egzozumuz var, bilginiz olsun. Şuradan bir Ee, çıkışımızı yapacağız. Sağımıza solumuza bakalım abi. Burası serbest, tamam. Bence gayet başarılı arkadaşlar. Göğüs kaslarımızda falan da mübarek kendimi çok kaslı birisi gibi hissediyorum yani. Yolda birisi şu anda bu vücuda nasıl artistlik yapabilir yani? Ya bu videoda elimden geldiği kadar biraz daha sessiz kalmayı, e, sizi araçla ve yolla baş başa bırakmayı düşünüyorum. Tabii ne kadar başarabilirim bunu bilmiyorum arkadaşlar. Beni Facebook yayınlarımdan, YouTube videolarımdan takip edenler iyi bilirler. Ben biraz fazla konuşurum yani. Yerimde duramam. <laughs> Ama deneyeceğim. Deneyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, bir saniye. Toprağa biraz hızlı girdik. Yavaş. Frenler tutmuyor arkadaşlar burada. Frenler sıkıntı yaratıyor toprakta. Bak işte bundan bahsediyorum. Şu an frene dip bastım. Dip bastım, Allah ne verse kaydı abi aşağı doğru. Bugün yollar biraz bozuk. Bizim meşhur ölüm yollarındayız abi. O Facebook yayınlarımızdan çok yakından tanıdığınız bu ölüm yolları. <laughs> Ömrümüzün geçtiği ölüm yolları abi. Sese bak be. Abi hastayı tedavi eder be. Harbi diyorum, hastayı tedavi eder yani bu ses.
Allah. Virajlarda biraz dikkatli olmam lazım. Aracın frenlerinde bir sıkıntı var yani. Ben anlamıyorum abi. Dakika başı bakım yaptırıyoruz. Araca fren tutmuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Biraz dikkatli olmam lazım. Buralarda keskin virajlar var. Birazdan zaten toprak yola dalacağız abi. Allah. Bu arada itiraf edeyim. Bu videoya ikinci girişim. Kayda ikinci girişim. Az önce burada devrildim arkadaşlar. Biraz da ondan dikkatli gidiyorum. Yani ben açık açık söylerim. <laughs> Saklamam bazı şeyleri. O yüzden buralara biraz daha dikkatli geçiyorum artık. Allah. Frene basacağım diye yemin ediyorum koltuk geri kaydı abi. Yırtılıyor be. Arkamızda da bayağı bir kalabalık oluşmuş ha. Vallahi arkayı doldurmuşuz abi. Bu arada arkadaşlar e, belirtmekte fayda var. Mod e, ya ücretli bir mod değil aslında ama bağış yaparak e, linki aktif edilebilen bir mod. Yani ben bir euroluk bir ödeme yaptım. Türk lirası dokuz buçuk on lira civarında. Ha değer mi? Tabii ki ya bu kişiden kişiye değişir. Birçok insan için değmeyebilir. Ama ben gerçekten eğlenceli olabileceğini düşündüğüm için e, böyle bir şey yaptım. En başta bunun bilgisini vermemiştim. Biraz geç veriyor olabilirim. Umarım videoyu buralara kadar izlersiniz abi. Toprak yollara daldık. Yaprak kımıldamıyor. Neyse, neyse. Hava, hava güneşli bir hava bugün. Hava açık arkadaşlar. Normalde buralarda bir de yoğun hava koşullarının olduğunu düşünün abi. Yağmurlu, çamurlu, karlı yollarda gittiğimizi düşünün, mahvoluruz yani. Direksiyona da vuruyor yollar ya. Direksiyona bayağı vuruyor. Yollar bozuk abi. Of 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 of. Daldı suyun içine arkadaşlar, bu sularda gitmekten var ya araçlar hep pas tuttu ya. Ha bu tuzlu sulara girmekten araçlar hep pas tuttu. Mahvolduk abi ya. Harbiden mahvolduk yani. Şurayı şöyle bir genişten alalım. Burada suyun içinde de arada bir şeylere takılıyor vallahi. Korkuma basamıyorum baksana, yirmi otuzda gidiyorum abi. Suyun içinde daş oluyor, bir şey oluyor, takılıyor, ondan sonra biz uğraşıyoruz yani arkadaşlar. O yüzden o yüzden şöyle biraz dikkatli geçiyorum buralara. Kollarım onları da böyle dövmeli yapmışlar. <laughs> Bir de öyle bir şey var yani. Abi yapsana şöyle düzgün gömlekli mömlekli bir kol yani, öyle değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım?
Yollar çok fena ya. Yollar mahvediyor abi. Oo, biliyordum böyle olacağını ya. Biliyordum vuracağını abi. Bu arada arkadaşlar aracımızın ismi Scania R beş yüz Turkish Style. Ee, bu aracın linklerini de ben kendi Discord kanalımda paylaşıyorum, bilginiz olsun. Ee, ayrıca ekstra olarak bir motor sesi modu var abi. Egzoz sesi de aracın kendisine ait değil. Bunu da ben ek olarak yine ekledim. Ee, araç ve egzoz sesine de eğer ulaşmak isterseniz benim Discord kanalımda, Facebook yayınlarımda yapmış olduğum tüm araçların, yolların, oynamış olduğumuz harita mesela şu an e, linkleri mevcut. Bilginiz olsun. E, Discord kanalıma katılıp bu linklerin hepsine sizler de ulaşabilirsiniz. E, yani orada da sohbetimizin, muhabbetimizin daim olması için elimizden geleni yapıyoruz. Katılmanızı isterim. <laughs> Özet olarak katılmanızı isterim yani. Baksanıza abi, atlar matlar burada koşuşturuyor ya. Tam bir şenlik havası var yani buralarda. Suların içinden geçmekten bir hal olduk abi. Buradan çıkmamızda bir sakınca yoktur herhalde. Tamam. Peki bir boğulması yok mu şimdi Scania'nın burada? Yapma be Babis. Yapma be. Babisçiler ağlıyor şu an. Babisçilerin gözü yaşlı abi. Ama boğulmuyor. Bence çıkıyor. Gayet başarılı şu an yani. Bence gayet başarılı. Sonuçta arkada yirmi beş ton ağırlığında falan bir patates soğan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim yani. Arkada bir yirmi beş ton ağırlığında patatesimiz soğanımız var. Abi bu arada ben sizi solluyorum ama ayıp olmuyordur inşallah ya. İnşallah ayıp olmuyordur arkadaşlar. Burada ortalık fena karışmış. Çok fena karışmış. Burada ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok ama Oo abi kaza olmuş burada ya. Burada kaza olmuş abi. Bir saniye. Bir saniye. Ben şu aradan dalsam peki bana bir müsaade eder misiniz? Bir saniye. Dur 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 dur. Hop hop hop. Takmadım. Takmadım abi. Kurtardım. Takmadık. Kurtardık. Tamam. Hadi bakayım. Ara gazlar akıyor ya. Vabis gidiyor abi yani. Bence gayet başarılı çekiş konusunda. Çünkü bizim çok daha büyük sıkıntılar yaşadığımız zamanlar oluyor abi. Gerçekten büyük sıkıntılar yaşadığımız zamanlar oluyor yani. Ee, özellikle Facebook yayınlarımızı takip edenler çok iyi bilirler. Bu yollarda ne araçlar gördük biz. Ne araçların kaldığını gördük abi. Aracın içi de gayet başarılı. Şuradaki tuvalet peçetesinin tam olarak orada ne işi olduğunu soranlar oluyor abi. Facebook yayınlarımızda bize yine e, belirtmek istiyorum. Ee, arkadaşlar sonuçta kamyoncu adamız yani, ihtiyaçlarımız oluyor yani, tırın içinde giderdiğimiz ihtiyaçlarımız oluyor yani. Ş- yemek yiyoruz mesela, bu tarz ihtiyaçlarımız. Mesela sıcak çay içiyoruz, kahve içiyoruz, bu tarz ihtiyaçlarımız. Yani grip oluyoruz, sümüğümüz akıyor yani, bu tarz ihtiyaçlarımızda hemen peçeteyi ee, devreye sokarak ar- aracın içinde hemen bir kurulama, temizleme işlemi yapıyoruz. Sonuçta hijyenik adamlarız yani. O anlamda o peçete orada yani, onu merak edip soranlar olacak, bunu bildiğim için belirtmek istedim. Abi Allah ne verse retarderle motor freniyle iniyorum burada. Yollar çok fena ya. Yine bir Scania'cı abimiz tın tın çıkmaya çalışıyor rampayı.
Allah Allah Allah. Fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun abicim? Allah seni kahretmesin ya. Püh. Ulan neyse arkadaşlar, yine benim dorseye sürttü, çaktırmayın. Ben ben seni bulacağım oğlum. Aldım plakanı. Ben seni bulacağım. Bak. Bak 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 bak. Memur bey, memur bey, memur bey, ne yapıyorsunuz memur bey? Allah aşkına söyleyiniz, ne yapıyorsunuz ya? E abi. Heh, iyi tamam, birisi yol verdi bari ona ya. En azından birisi yol verdi. Arkadaşlar yollar çok fena. Çok zorlanıyorum şu anda. Zaten frenlere bir şey oldu. Rampa aşağı hiç... Ya tam rampa aşağı tabii tutmaması normal de. Benim araçta şu an hiç fren yok gibi abi. Şöyle ışıklarımızı açayım diyorum. Işıklar benim yolu aydınlatmıyor. Nereye aydınlatıyor bilmiyorum şu an benim ışıklar. Heh. Daha yeni önümü aydınlatmaya başladı. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş oğlum. Yavaş. Peki burada bir devrilmemiz yok mu şimdi? Önümü görmüyorum ki. Şöyle bir bakayım dedim de hala görmüyorum. Abi devrilecek, benim araç devrilecek. Bir saniye, bir saniye, bir saniye dur. Dur dur dur, bekle orada. Ön teker yere değmiyor şu an, sağ ön teker. Allah devrileceğiz abi. Of, nefesim kesildi be. Bana bir sıcak bastı arkadaşlar mübarek. Nasıl bir yolda gidiyoruz ya? Bak şu an mesela düz bir yol gibi gözüküyor değil mi? Ama aslında rampa aşağı iniyoruz abi. Yani yolun bazı bölümleri sizi çok fena aldatabiliyor. Buralarda şöyle önümü görmek için biraz yükseliyorum ama yine de göremiyorum. Allah. Allah dayıcım, birazcık davarlık yapmış olabilirim. Kusura bakma, önüne dalmış olabilirim ama bunu yapmaya mecburdum be. Abi yolu görmüyorum. Heh. Yok, nakliyat da geç kaldı abi. Nakliyat da geç kaldı yani.
Evet arkadaşlar, güzel bir yolculuğun sonuna geldik. Şöyle bir aracımızı şuraya yanaştıralım abi. Bir saniye. Bu arada dorsemiz de e, şahsımıza ait bir dorse arkadaşlar. Yani e, yükü aldığımız yerden verilmiş bir dorse değil, Tırsan'dan aldık abi. Direkt filomuza ait. İçine dolduruyoruz, boşaltıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Tırsan'ın e, bir dorsesi. Şöyle bir aşağı doğru çekeceğim. Yükü indirmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar burada. Yükü indirdikten sonra da artık dorsemizi alıp yolumuza devam ederiz. Yola gündüz çıktık, akşam oldu valla. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bir Aykut Küçük videosunun daha sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz şöyle bir videoya like atmayı ve yorumlarda bu modun kurulumunu istiyor musunuz belirtmeyi lütfen e, unutmayın abi. Ayrıca oynamış olduğumuz haritaların, e, araçların modlarını e, sizler de kullanmak istiyorsanız bizim Discord kanalımıza katılarak e, Discord kanalımızdan bu linklere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.